Adıyaman'da yağan yoğun kar nedeniyle ulaşımdan birçok alana hayat felci olurken belediye ekiplerinin ve il özel idare ekiplerinin yapmış olduğu çalışmaları Belediye Başkanı Süleyman Kılınç değerlendirdi. Kılınç açıklamasında belki yüz yılda bir görülecek doğa olayı ile karşı karşıyayız. Bizler zamanında müdahale ederek büyük mağduriyetleri giderdik. Yarın akşam itibariyle yeniden yağış bekleniyor ve vatandaşlarımız da bu konuda dikkatli olmalıdır. Bizler gereken önlemleri şimdiden aldık dedi.
Yaklaşık yüz yılda bir veya iki kez olabilecek bir meteorolojik bir hadiseyle karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi kar yağışı önce bir yirmi santim denildi ama yer yer bir buçuk metreyi bulan yerler gördük. Ee, olağanüstü bir e, kar yağışı oldu. Bir iki yıl, iki gün, üç, üç gün içerisinde. E, dolayısıyla Adıyaman hiç alışık olmadığı e, böyle bir ortam. Bir taraftan bereketli bir ortam diye düşündük ama diğer taraftan da e, bu e, kar yağışının beraberinde getirmiş olduğu yaşam zorlukları. Bunlar hep beraber yaşıyoruz. Sizler de bizimle birlikte beraber yaşıyorsunuz. Dolayısıyla biz ekip olarak e, tüm yönetici ve çalışan personellerimizle e, yedi gün yirmi dört saat sahada bilfiil çalışıyor arkadaşlar. Tabii zaman zaman don e, ve buzlanma olduğu için geceleri biraz çalışmak çok zor oluyor ama buna rağmen gerek tuzlama gerekse de e, tüm araçlarla sahada arkadaşlarımız. E, tabii cumartesiden itibaren bu gece, e, bugünün geç saatlerinden itibaren cumartesi ve özellikle de pazar çok daha yoğun olmak üzere e, belki çarşamba, perşembe gününe kadar sürecek olan tekrar ciddi bir yoğun kar yağışı var. Özellikle pazar günü. Pazar, pazartesiye de sarkabilir. Meteorolojinin bize bilgi verdiği bilgi bu, bu yönde, bu yönde. Dolayısıyla tüm hemşerilerimizi, vatandaşlarımızı uyarmakta yarar var. Özellikle e, sıkıntı yaşanan bölgeler, özellikle kenar mahallelerde veya şehrin periferi dediğimiz kenar yerlerinde, biraz da uzak yerlerde hayvancılık yapan vatandaşlarımız ciddi bir mağduriyet yaşadılar. Onlar mümkün mertebe tabii şu an sorunları büyük bir kısmı çözüldü. Dolayısıyla bu tekrar yağacak karla ilgili uyarmak gerekiyor. Biz elimizden geleni yapacağız ama bazen elimizden olma, elimizde olmadan çok ciddi bir yoğun e, kar yağışı ve tipiyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Araçlarımız gidemeyebiliyor. Dolayısıyla önlemini almakta yarar var. E, bu pazar, pazartesi, salı, çarşambayı tekrar hatırlatmakta yarar var. Yarın da yağacak. E, işin bir tarafı bu. Diğer taraftan da özellikle e, ilk gün yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi de Adıyaman bu karaya alışık olmayınca araçların hemen hemen hepsinde yaz lastiği vardır. Dolayısıyla e, Kış lastiği olmayan e, hiçbir aracın dışarı çıkmaması gerekiyor. Dolayısıyla bu e, ister istemez e, diğer yolcuların da, diğer araçların da, çünkü bir, bir yerde bir tıkanma olduğu zaman diğer insanlar da mağdur oluyor. O yüzden mümkün mertebe kış lastiği olmadan bu e, özellikle geceleri e, hiç kimsenin dışarı çıkmaması, zaruri ihtiyaç halinde, e, ihtiyaç haricinde kimsenin dışarı çıkmamasını özellikle belirtmek istiyorum. O yüzden dediğim gibi yüz yılda bir veya iki kere görebileceğimiz bir hadise. O yüzden mümkün mertebe kendimizi korumamız lazım. Metanetle, sabırla, e, biraz önce de bahsettiğim gibi tüm iş araçlarımız, sağdan soldan da e, gelen araçlar var. Başka illerden de aldığımız araçlar var. E, tüm ekiple, tüm araçlarla sahadayız. E, ana arterlerimiz açık. Şu an bir sıkıntı yok ama tabii gece buzlanma, don olabilir. Ana arterlerin büyük bir kısmı açık.